Yo he he.
Selamun aleyküm. Kanala video hoş geldiniz. Burada da göründüğü gibi bugün lepisteslerimi nasıl besliyorum? Ne yemler kullanıyorum? Özellikle yavru lepistesleri hani kaç günde büyütüyorum? Ne gibi yöntemlerle büyütüyorum? Onları anlatacağım. Yani dilimin döndüğünce. Bu arada da bir tane misafirimiz var. Hele size göstereyim. Ömür kardeş hoş geldin. Hele selam.
Hoş bulduk cümleten selamünaleyküm.
Vay aleykümselam.
Kanala izleyenlere.
Ne getirdin kanka, hayırlı olsun.
İllerimiz dolu mu gelmemiz lazım?
Aynen öyle kardeş, buranın giriş ücreti var.
Kardeş, tutku getirdim çayla yedik diye.
Başka? Tutkuyla kandıracağım beni.
Bu sene bir de balıklara da uçan tam yapışan, cama yapışan yemlerinden getirdim.
Ha iyi bak bu. He, bitkisel yem ha bu da, dur bunu da anlatak.
Biz çayla bisküvimizi yerken balıklar da onlar yer.
Aynen aynen. Eyvallah kanka, teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim.
Rica ederim.
Lambayı da söndürdük, videomuza devam. Şimdi burada lepisteslere ben sepet yaptım. Zaten kanalımızda sepet yapım videosu var. Onu merak edenler için hemen videonun sağ üstüne bırakıyorum. İzlersiniz. Bunu da aynı şekilde yaptım. Sadece aynen yok, bunu da aynı yaptım. Buralarını silikonla yapıştırdım. Burada panda kororaslarımız var. Yine bir balıkları göstereyim de. Burada L144'lerim var. Bir dişi bir erkek. Bunlar da yavruları. Burada da Süper Red ve Singapur türlerim var. Burada kilifişler var. Burada da tavus kuşu gobiler. Neyse balıklar yeter bu kadar. Şimdi lepistesleri, şurada yavru lepisteslerimiz vardı. Aynen şurada göstereyim. Bunlar Sky Blue'ların yavruları. Lepistesleri nasıl besliyorum hemen kısaca anlatacağım. Burada çeşit çeşit yemlerim var. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir de az önce Ömür getirmişti 12. Onu nereye koydum? Neyse 12 çeşit yemimiz var. Ha buradaymış. Bu 13. Bir de Artemia. Şöyle günlük kesin Artemia veriyorum. Bu bugün israfa kalan. 13-14 çeşit yemimiz var. Şimdi hepsini tek tek anlatacağım. Bu plako yemi. Bunu zaten genelde vatozlara kullanıyorum. Göstereyim de şöyle. Bu bitkisel içerikli, bir de meşe ağacı var içinde. Vatozların sindirimini güçlendiriyor. Yani ben çok memnunum. Siz de kullanabilirsiniz bu. Bir. Süper Forte granül. Bunu kullanıyorum lepisteslere. Bu da çok iyi. Hem lepisteslere hem vatozlara kullanıyorum. Ben tüm yemlerimi hepsine kullanıyorum. Bu Tetra Pro kırmızı olan. Bu biraz daha Tetra ALG'ye göre proteinsel. Bu çiğilt yemi diye geçiyor. Bu ciklet balıklarına kullandıkları yem. Yani bu ciklet balıklarında renklenmelerine yardımcı oluyor. Ama ben bunu kullanıyorum. Bu da proteinsel. %40 proteini var. Bu Süper Forte yaprak yem. Bunu da lepisteslere kullanıyorum.
Bu da Sera Tetra ALG. Bu da bitkisel yem. Vazgeçilmez vatozların Pro Defense. Çok iyi bir yem. Ondan sonra Diskus. Bu da proteinsel. Hatta göstereyim, kapağını açayım da. Açamadım. Hele aç Ömür kanka. Bu da proteinsel yem. Aşırı güzel bir yem. Sonra burada hediye gelen Çağatay Reis'ten L144 yavru büyütme yemi. Burada yavrularımız var. Bunları henüz deneyemedim. Buna özel detaylı bir video çekeceğim. Bu proteinsel bir yem. Daha gözlemleyemedim. Burada da koridoraslara özel bitkisel yem. Tamamen sadece koridoraslar için, vatozlar da yiyor. Kullanabilirsiniz. Göstereyim şöyle. Şimdi benim buradaki lepisteslerim 10 günlük. 10 güne göre albinoya çok iyi bir boy. Yani hani zaten boy görünüyor mu bilmiyorum. <coughs> Sabah geliyorum. Özellikle yani yavrulara bitkisel yemimi veriyorum. Direkt anaçlara da aynı şekilde. Ya bitkisel yem hani fark etmiyor. Ben 3 tür çeşit olduğu için bitkisel yemle başlıyorum. Ondan sonra saat 3 oluyor. Artemia'mı süzüyorum. Artemia veriyorum. Tüm balıklara ben günde bir öğün Artemia veriyorum. Hani bazı arkadaşlar problem olur vesaire diyor ama ben yani 3-4 yıldır balıklarıma Artemia veriyorum. Günde bir öğün, herhangi bir problem olmadı. Ama niye olmadı? Ben balıklarımı öyle alıştırdığım için. Ondan sonra <coughs> akşam gidişte de bitkisel farklı bir çeşit yem veriyorum. Yani bu nasıl söylesem ki hem anaçlara veriyorum hem yavru balıklara. Burada da bu daha dip çekimi yapmadım. Bura pis yani bu sepette oldukları için. Burada da yeni doğan retroslarımız var. Yani bunlar daha dün doğmuş galiba. Çünkü çok küçükler, görünmüyorlar. Sadece gözleri görünüyor. Bugün Artemia verdim. Muhtemelen yemişlerdir. Ben daha yeni video çekerken gördüm az önce. Belki de yeni doğmuştur. Hiç bilmiyorum. Bu şekilde balıklarıma döngü şeklinde, bu şekilde balıklara döngülü bir şekilde yem veriyorum. Ha şimdi diyecekler ki mesela ben hobiye yeni başladım. Bu kadar yem almama gerek var mı? Yok. Ben yani kimse yalan söylemesin. Herkes hobiye ilk başladığında bir çeşit yem kullanıyordu. Ama benim size tavsiyem bir protein bir bitkisel kullanın. Mesela en azından sabah proteinsel verdiyseniz akşam bitkisel yem verebilirsiniz. Hani benim tecrübelerime dayanarak bunu söylüyorum. Çünkü niye? Balıklar mesela bizim gibi gece uyuyorlar yani. <laughs> Bu hatta ona özel de bir video çekeceğim. Balıklar gece uyur mu? Bak bu da yeni aklıma geldi. Evet, balıklar da bizim gibi geceleri uyuyorlar.
Yani uyumadan önce hafif bir yem yedikleri zaman sindirim sistemleri herhangi bir şekilde rahatsız olmuyor. Bu da balıklarımızın sağlık açısından çok çok iyi oluyor. Yani tüm balıklar için bu geçerli. Sadece hani lepistesler veya şeyler için değil. Yani ben şu an elimdeki türler için diyorum ama ciklet grubunda herhangi bir tecrübem olmadı. Onlara herhangi bir şey söyleyemem. Ama dediğim gibi yani son öğünü ne kadar bitkisel kullanırsak bizim açımızdan o kadar iyi. Yani bizim açımızdan derken balıkların açısından o kadar iyi. Yani sağlık sorunu çok az yaşarız. Vatozlara <clears throat> yine aynı şekilde bir öğün artemia vermesem de anaçlara 3 günde bir artemia veriyorum. Ama yavrulara kesinlikle bunlara artık şey vermiyorum da artemia. Sepette olan yavrulara kesinlikle bir öğün artemia veriyorum. 2 öğün proteinsel. Bir de zaten burada şeyleri var. Aynı şekilde anaç vatozlara da zaten kapya biber var. Orada meşe, bir de şey var. Bu neydi ya? Katappa. Katappa yaprağı var. Aynı şekilde bunları da besliyorum. Şimdi bir şey mi dedin kanka? Ha. Şimdi aldığımız yerden devam edelim. Ben bu şekilde besliyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Bu konu tartışmalı. Ama benim kanaatimce doğru. Niye diyeceksiniz? Şöyle düşünün. Bu akvaryum ekosistemini yani ben kendim oluşturdum. Yani kendi balıklarım adına tüm balıklarımı yavru iken büyüttüm yani. Kendi suyum olsun, su değerlerim olsun, işte yem vermeme olsun. Ondan sonra su değişim sistemi olsun. Mesela ben normalde haftada bir su değişiyorum ama örnek vermek gerekirse mesela ben ayda bir su değiştirmeye alıştırdım. Filtrasyon sistemimi güveniyorum. Benim olan yavrularım, anaçlarım hep bu şekilde alıştıysa herhangi bir sorun olmaz. Ama dediğim gibi yani siz nasıl alıştırırsanız öyle devam eder. Ben bu şekilde alıştırdım, herhangi bir problem yaşamıyorum. Ha bu da problem yaşamayacağım manasına gelmez. Mesela ondan sonra bitkisel besliyorum dedim değil mi? Nerede? Neyse. Mesela bu tavus kuşu gobiler tamamen etçil balık. Ama biz bunları akvaryum ortamında hani kuru yemlere de alıştırdığımız için tamamen etçilliğini kaybediyor. Ben geçen bezelye verdim mesela. Bezelyeyi bile yediler. Ha bu arada haşlanmış bezelye de veriyorum balıklarıma. Haftada bir günde, haftada değil de 15 günde bir de aç bırakıyorum. Bağırsakları tamamen temizlensin. Herhangi bir hani bağırsaklarında problem falan var. Yani yem sindirememişse onu bir gün içinde sindirsin, atsın diye böyle bir şey yaptım yani. Bu doğru mu yanlış mı onu hiç bilmiyorum. Onu kendim yaptım ama yani herhangi bir zararını görmedim. Zarardan çok faydası var. Bunu yapanlar var mı bilmiyorum. Yani uzun lafın kısası balıkları bu şekilde besliyorum. Gördüğünüz gibi 14-15 çeşit yemimiz var. Çeşit ne kadar iyi olursa o kadar güzel oluyor. Ben hani bunun faydasını gördüm, dediğim gibi zararını görmedim. Burada da kilifişlerim var. Bunlardan da bir yavru almak nasip olmadı. Aldım da sadece bir tane ya.
O da büyüdü de nerede? Ha şurada. O da erkek. Bunlardan da 3 tane yani yavru bunlardan çok aldım da sadece 3 tanesini büyütebildim. İlgilenemedim. Ne bileyim ya bir şeyler oldu falan filan. Dediğim gibi her akvaryumun kendi ekosistemi var. Bu ekosistemi de biz oluşturuyoruz ve kendi döngümüzü alıştırıyoruz. O yüzden çok kasmayın. Yani ilk başlayan, özellikle yeni başlayanlar gidip de 15-14 çeşit yem almayın. Yani yazık günah. Nereden baksan oradaki yemler bir 500-600 lira yapar yani 14-15 çeşit yem. Şu an 500-600 lira yapmaz da 50 liradan hesaplasak ortalama yine tanesi 50 liradan olsa 300 lira. Öyle bir şey yapıyor yani. 300 lira vermeye gerek yok. İki tane yem alacaksın. Biri proteinsel, biri bitkisel. Protein yemi sabah, bitkisel yemi akşam vereceğiz. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Bundan sonraki videoda Instagram'dan bir arkadaşımız yazmıştı. Abi aydınlatma şart mı diye. Bundan sonraki videomuzda aydınlatma üzerine olacak inşallah. Nasip olursa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.